Evet. Buralarda aganız çok artık bazı şeylerden vazgeçmişti. Evet, dur dur. Notları göster. Bu 12. sınıf mıymış? Bu da 11. sınıf. Ananı sikeyim. Özürlü rapor 20 gün. Özürsüz devamsızlık 10'da.
Sınıra kadar almışım.
Hepsini bak. Sizi sikme sikeceğim ama bak görürsünüz. Uyku uyuyamadım 2 gün amına kodumu. 2 gün uyku sayıyorum sayıyorum eksik çıkıyor. Sıraya gireni sayıyorum. Çıkan altını sayıyorum eksik çıkıyor. 2 gün uyku uyuyamadım ben. Yok. E-okul. E-okula abi, e-okula bakarsanız psikolojiniz bozuk. Göstereyim size. Harbi mi?
Ay abi ya.
Hazır mısınız oğlum? Bak sizler de öğrencisiniz. Yazık günah. Bak benim ama bir şey söyleyeyim. Benim e-okul size motivasyon olur.
Adam, adam.
Doğru söylüyorsun. Evleneceğiz inşallah da arar limoni reis. Mert şimdiden limoni ise 2 seneye sana bir şey söyleyeyim mi? Sen 6 kere daha yüzük atarsın. Haberin olsun bak. Tabi. Denel Taylan bana 2 kişi saati takmış, tespit ettim, ses etmiyor. Oğlum bak benim e-okulumu gösterince şimdi şöyle bir konuşma yapayım. Şimdi burada aramızda başarısız öğrenci kardeşlerimiz var ve başarısız bir şekilde öğrencilik hayatını noktalamış abilerimiz, ablalarımız veya arkadaşlarımız var. Şimdi sizi bu yüzünden tak diye saniyesinde kurtarıyorum. Diyeceksiniz ki ya Rabbi ya Resulallah, ne öğrenciler varmış, ne hayatlar varmış. Biz çok kötü değilmişiz. Daha ipin ucu çok kaçmamış. Biz bu ipin ucunu toparlayabilirmişiz. Ya Rabbi ya Resulallah, sıkıntı yokmuş.
Adam, adam.
Paniğe gerek yokmuş. Heyecana hiç gerek yokmuş. Biz iyi öğrencilermişiz. Hazır mısınız? Tamam. Bu arada gördüğünüz bütün notlar çoğu torpilli notlardır arkadaşlar. Geliyor.
O kadar yani.
Evet. İlk önce devamsızlıklarla başlayacağız.
Torpillisi öyle.
Evet. O yüzden içinizi ferah tutun. Birbirimizden kopamıyoruz ki yüzük atsak kral. Ya kardeşim atmayın yüzük müzük. Sen niye öyle bizi yüzüne boğdun amına koyayım? Dur. Gel ben sana okul notlarımı göstereyim. Lise öğrenciliğimi göstereyim. Keyfin yerine gelsin, bir şakşuka patlat amına koyayım.
Abi
Dur. Niye üzülüyorsun sen? Evleneceğiz diyorsun, yüzük atıyoruz diye üzülüyorsun. Ben anlamadım sizin muhabbeti ya. Gel gel. Gel. Arkadaşlar. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Ananı sikeyim, çıktım. Özür dilerim. Hemen geliyor. Veli bilgilendirme sistemi miydi?
Evet abi.
evet.
Kendimiz veli olduk amına koyayım. Hala okula giriyoruz ha. Fotoğrafı görmek ister misiniz ilk öncelikle? Bak diyor ya, bu öğrencilerden hangisi sizsiniz diyor. Hangisi benim lan? Bilin bakayım amına koyayım. Chat bu öğrencilerden.
Bizde de ekran açar mısın?
Çayda teşekkür ederim hayatım. Aşkım bir gelsene. Bu öğrencilerden hangisi benim?
Sol üst.
Sus bir dakika be amına koyacağım Kürşat.
Sol üstteki.
Geç.
He?
Dalga mı?
Yo dalga ciddi bir soru.
Ya orada
Hangisi tam hangisi?
tam sağda en alt.
Bu mu? Yanlış. Buyum. Tamam oyum evet. Siz de ekran mı istiyorsunuz? Gel.
Evet abi.
Bir çıtır.
Ya.
Aa dur bir dakika. Şunları bir keselim. Bilgi ister amına koyayım bizden. Dur. TC'miz MC'miz patlayacak amına koyayım. Ekranı kestim değil mi? Alo.
Evet abi onu bekledim de
Evet abi.
Oğlum siz ne salak
kesmedim.
Ben de yayında görmeyi bekledim
adamlarsınız ya.
Abi delay var, ne yapalım ya?
abi.
Lan Discord'dan açtım amına koyayım. Nasıl delay olabilir ya?
Abi bize olan yayın değil.
Discord'dakini...
Yayına verdiğin yayını kesip kesmediğine bekledim. Baktım ki.
Evet, aynen.
Evet.
He tamam, salak değilsin o zaman.
Bizden sıkıntı çıkmaz yoksa abi.
Yok.
Kes amına koyarım şimdi vallahi. Öğrencinin okuduğu şube hangisidir?
Biz
Ne şubesi be ya?
A, B, C.
en son
Hangi şubedeydin?
Nereden bileyim amını sikeyim?
O soruları yenileyebilirsin. Bak, bir daha gir oraya. Geri gel, bir daha gir.
okulun şubeyi hatırlamıyor musun abi?
Yok be ya, sikmeyeyim şubeyi. E şubesi.
Ne zaten de.
Dildi herhalde. Ne bileyim amına kodum. AD şubesi. Ne bileyim ama.
<laughs> Ne bileyim abi.
Yenilenmiyor ki bu sorular.
Bir geri gel.
Geri gel, bir daha gireceksin.
Bir daha git.
Girdim. Öğrencinin doğum yılı, bunu biliyoruz işte, tamam.
<laughs> Bildiğimiz yerden geldi.
Tamam, öğrencinin doğum günü. Öğrencinin doğum yılı. Tamam. Wow. Dırırın. Şimdi yanlış bir şey açarsam hemen şey yap. Tamam mıyız?
Tamam.
Tamam abi.
Kardeşlerim. İlk önce devamsızlıktan başlayacağız. Öğrenci adamdaki birinci husus okula <laughs> sürekli gitmesidir. Bakın okula gitmemişim amına koyayım 10. sınıfta.
<laughs>
Gördünüz mü?
Her hafta banko bir gün var ya.
İlk öncelikle okulunuzu düzenli bir şekilde gideceksiniz.
<laughs> Ya öğleden sonra.
Evet. Bu 10. sınıf. Bu bekle, öyle panik yapma.
Gitmediğin gittiğin günden daha fazla. Bu ne ya?
Bu 11. sınıf arkadaşlar. Burada herhalde <laughs> arırsınız ki. Şuraya bak, mayın tarlası oynasan kaçmaya yer yok amına koyayım. Bu da evet. Buralarda aganız çok artık bazı şeylerden vazgeçmişti. Evet dur dur. Notları göster. Bu 12. sınıf mıymış? Bu da 11. sınıf. Ananı sikeyim. Özürlü rapor 20 gün. Özürsüz devamsızlık 10'da.
Sınıra kadar almışım.
Hepsini bak ıskalama.
Hepsi sınırlı amına.
Oğlum devlet bana bu hakkı vermiş. Ben bu hakkı neden kullanmayayım amına kodum? Yanlış mıyım chat?
Abi faaliyet olarak ne yaptın 2 gün?
Abi hayır, Kasım'da niye hiç okula gitmedin abi? Kasım ayı
Çünkü Kasım'da aşk başkadır orospu çocuğu.
Soğuk.
Oldu mu? Hava soğuktu amına koyayım. Bizim de ben yürüyerek gittiğim için sıkıntıydı. Kardeşlerim şimdi ise geleceğiz not bilgilerime. Lütfen panik yapmayın. Telaşınızı sakinleyin. Korkulacak bir şey yok. Daha hayatın çok başındasınız. Ha 12. sınıfı da göstereyim. 12. sınıfta herhalde siktir git demişler. Bu ne amına koyayım? Ben okula gitmemişim ki 12. sınıfta oğlum.
Abi işte
Mayıs'ın devamsızlığına baksana. <laughs> Mayıs'ın yarısında bitirmişsin sen okulu. Haziran'da biten okul Mayıs'ta bitmiş senin için.
Oğlum Mayıs'ı siktir et. Benim devamsızlık hakkım Ekim'de bitmiş amına koyayım.
Nisan'da. <laughs>
Ben Ekim'den sonra Ekim'de hiç gitmemişim. Bak okul oğlum start bak Eylül'ün 22'sinde okul açılmış.
okul Eylül'de açılıyor zaten.
Ben 1 Eylül, 4 Eylül, 7 Eylül, 12 Eylül, 14 Eylül, 19 Eylül, 21 Eylül, 25 Eylül, 27 Eylül okula gitmemişim amına koyayım ben zaten. Oo. Baba şimdi geliyor not bilgisi. 10. sınıfta başlıyor. Birinci dönem arkadaşlar. Coğrafya 33 55. Dil ve anlatım 48 70 75. Din kültürü ve ahlak bilgisi 82 65.
He.
Buralarda iyiyiz. Buralarda baba sağlamda. Daha iyi. Tabii buralarda kafamız çalışır. Milli güvenlik 55 40. Tarihi her zaman iyiydi. 70 55. Türk edebiyatı 22, Edirne'liyiz çünkü. 51 45. Dur oğlum buralar yüksek. Yabancı dil 72 59 68. İkinci dönem. 10. sınıfta başarısız bir öğrenci değilmişim. Coğrafya 55 36. Dil anlatım 48 29 50. Din kültürü 55 60. Milli güvenlik 50 60. Tarih 50 48. Türk edebiyatı 61 52 70. Yabancı dil 65 73 45. Şimdi geliyoruz işte asıl baba noktaya. Heh. Dil ve anlatım 45 76 65. Din kültürü 80 65. Bu ara namaz kılmaya başlamıştım. Hoca orada ya. Hocaya ben namaz kılmaya başladım dedim. Sana ek sınavında 50 puan vereceğim dedi. Sağ olsun çakmış. Felsefe.
Ondan sonra 80 abi.
Felsefe. Hoca bana diyor masayı bu masayı kaybedebilir misin? Hangi masa dedin mi 90'ı alıyordun amına koyayım. Felsefe dersi öyle bir dersti. Tabii. Burada müzik bu arkadaşlar 30.
<laughs> O nasıl oldu abi?
Bunu anlatmıştım yayında, bir daha anlatmayacağım anlattığım anıları. Seçmeli dil, seçmeli yabancı dil 62-50. İnkılap 56-60. Trafikten 36 almışım amına koyayım. 45.
Abi <laughs>
Edebiyattan ısrarla 22 almaya devam etmişim. İstikrarı hiç bozmadım.
Abi kültürünü konuşturmuşsun yani.
Evet. Edebiyat 57, 22, 53. İngilizce 37, 46, 42. İkinci dönem. Dil ve anlatım 71, 65, 74. Din kültürü 60, 70. Felsefe 75, 65. Müzik yine 20 amına koyayım. Seçmeli yabancı dil 50, 49. İnkılap 37, 70. Trafik 62, 77. Türk edebiyatı 56, 45, 43. Yabancı dil 51, 15. Burada sınavdan atıldım.
15.
Sınavdan atıldım. Bu sınavda çok iyi hatırlıyorum. Kopya çekmekten. 51, 15. Burada İngilizce öğretmenimiz aramız çok kötü. 28 ve 49 arkadaşlar. Gelelim zurnanın zort dediği yere amına koyayım. Müzik yine ona amına koydum. <laughs>
Abi
Müzik şaşmıyor.
Yok, bizim müzik hocasıyla büyük problemlerim vardı benim.
Performansı 10 vermiş ama.
Performansı da 10, karneme 0 geldi bu arada. Kur'an çarpsın. Karnemde bir tane 0 getirdim. O da müzik tamına koyayım. Bildiğin 0 lan. 0 yazdı karnede. Bak 10 yazmış. Puanı 10.
Abi ben ne olduğunu hatırlamıyorum ha müzik hocasında.
Vallahi Mozart'ın anasını siksem böyle olmaz diye ben anlamadım. <laughs> Vallahi billahi chat ya.
Acır 15 verirdi ama.
Dil ve anlatım 62 67 52. Din kültürü 49 75. Müzik 10. Coğrafya 42 53. Tarih 55 70. Seçmeli yabancı dil 70 55. Türk edebiyatı 45 55 37.
22 yok bu sefer.
Bu sefer 22'den kurtulmuşuz. İngilizce 46 85 40.
He.
Son dönem dil anlatım 37 32 57. <laughs> Cep telefonu numarası gibi amına koyayım. Din kültürü Allahu Ekber Allahu Ekber 92 80.
Abi kopya çektim vallahi için doğru söyle.
Neyden? Dinden mi? Yok.
Dinden.
Evet.
Müzik 55.
Hayır bence işte burada kopya çekmiş olabilir.
Müzik.
55'e bir anda çıkması beni bir şüphelendirdi.
Oğlum müzikten yazılı sınav olmuyorduk. Sözlüydü amına koyayım. Oğlum gidiyordu.
O nasıl 55 oldu?
Flüt mülüt çaldırıyorsun değil mi?
Millete bak o kadar sevmiyordu ki beni. Millete gidiyordu, ilk nota hangisidir diyordu. Do diyordu, bana diyordu.
Playback yapıyordun değil mi müzikten?
Oğlum hayır. Millete gidiyordu, diyordu ki ilk nota hangisidir? Millet de do diyordu. Bana geliyordu, benden nefret ediyor ya. 1616. yüzyıldaki müziğin icadı ananı sikeyim diyordum. Ne oluyor amına koyayım? Bilmiyorum diyordum. Otur sıfır diyordu amına koyayım.
Mi majörün notu da göster falan diyordu.
Coğrafya 55-51. Tarih 55-56. Seçmeli yabancı dil 85-78. Edebiyat 45-22 olmamış yine. Puh amına koyayım.
Ah be.
3 puan fazla almışız burada. 45. Bu arada yalnız hocaları nasıl yaladığımı görmüyorsunuz. Bak salak olabilirsiniz.
Performanstan mı?
Benim gibi kafanız çalışmayabilir. Lakin derslerinizin karnede zayıf yazması sizin gerizekalılığınızdır. Bunu unutmayın. Şimdi notlara bakın. Performanslara bakın. İki sınavın toplamı 60 yapıyor. Hoca 90 vermiş amına koyayım de, anladın mı?
<laughs>
Yani iki sınavı toplayıp 1,5'la çarpmış amına koyayım. Gideceksin hocaları iyi yalayacaksın. Benim bütün hocalarla aram iyiydi amına koyayım. Sınavdan yüksek alırdım, performanstan çakardım. Bak burada dil ve anlatım hariç, bak dil ve anlatımcı da yine 37-32 almışım, 50 vermiş performansı amına koyayım. Allah razı olsun. Görüyorsunuz mu? Ama baktığın zaman mesela edebiyat 45-25 45, performans 90 amına koyayım. Şu iki tane sınavı topla 90 yapıyor.
Edebiyatçıyla aran iyi, aran bayağı iyiymiş abi.
Bir gün derste şey demişti. Bu çocuk demişti salak demişti <laughs> benim için vallahi bak. Yapamıyor edemiyor ama kopya çekmeye yeltenmiyor demişti. Ben de anasını sikeyim, tam o esnada kopya çekiyordum. Sınav zamanı <laughs> vallahi billahi bak sınav zamanı birini kopya çekerken yakaladı, tamam. Bizim aynı zamanda müdür yardımcısıydı.
Yakaladı birini, kopya çekiyor amına koyayım. Döndü beni gösterdi, tamam <laughs> ben bir armut gibiyim. Dedi ki bunu dedi örnek alın dedi. Salak malak dedi, yapamıyor dedi ama dedi kopya çekmiyor dedi. Dürüst dedi, şerefli çocuk dedi en azından. <laughs> Aynen dedim amına koyayım ne yapıştır. <laughs> Ama 90'ı koymuş bak. İngilizce ya. Baba İngilizce'de yemin ederim şöyle bir şey vardı. Ana dilim gibi benim İngilizce. İstediğim zaman yapıyordum amına koyayım. Çok ilginç. Vallahi bak istediğim zaman yapıyordum. Yani kitabı bir kere baştan sona geçirdim mi oluyordu. Ama istemiyordum amına koyayım çalışayım. Yine ona rağmen biz de bu arada haftada 16 saat İngilizce görüyorduk biz. Dil bölümü, dil sınıfı burası. Evet. 74, 45, 70, 80, 80, 85. 4 gelmiş karneme amına koyayım. Bak bunlar da karne notları he. Matematik yok mu abi? Yok, biz dilciydik.
Adam, adam.
Bizde yoktu. Aa arkadaşlar o günleri özlersiniz tabii ya. O özlenmez mi amına koyayım? Güzel günlermiş ama yani baktığım zaman şu an anılarım depression oldu böyle.
Ortaokul yok mu abi?
Ataksi.